Son defa selamun aleyküm Cezayir. Bilir misin iki gözüm insan ikidendir. Ata ve ana. İnsan ikidedir. Gece, gündüz. Ve dahi insan ikidir. Can ve ten. Biz senin ikinden birini koruyamadık Cezayir. El kadar bebeği emanet edip gittin. Biz gözümüzden bile sakınmamız gerekirken onu rahata düştük. Saklayamadık. Annen haklı. Annen haklı, annen bizi affetmeyecek. Sen affedecek misin? El kadar şuncacık kızı emanet ettim gittim. Koruyamadınız bile diyecek misin? Ne desen haklısın. İki gözüm ne desen haklısın. Buraya huzurunda canıma kıymaya geldim.
Merak etme kurban. Bulacağız Sunay'ı.
Hakkın helal midir?
Boğaziçi'ni bilirsin Cezayir. O Boğaziçi iki denizi birleştirir. Karşılıklı iki kıtayı iki yakasında barındırır. Peki Çanakkale? Çanakkale Boğazı da aynı vasıfları taşır. Peki sorarım sana. İstanbul gibi bir şehir neden Çanakkale Boğazı'nın kıyısında kurulmamıştır? Hiç düşündün mü bunu? Haliç. Sebebi Haliç'tir iki gözüm. Çünkü Haliç her mevsimde, her fırtınada, her geminin sığınabileceği limandır. Sen bizim Haliç'imizdin Cezayir. Biz ne zaman bir fırtınaya tutulsak bilirdik ki sen varsın, sığınabileceğimiz bir liman var. Şimdi bana sorarsın hakkın helal midir diye. Hiç geminin limanda hakkı olur mu Cezayir? Hiç olur mu iki gözüm?
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle. İste, canımı vereyim iki gözüm.
Bu Asım Kaptan hala güzel adam mı?
Asım Kaptan hala güzel adam.
Öyleyse onun adamlarına ihtiyacım olacak. Ama elini çabuk tut.
Hemen, hemen haber salıyorum iki gözüm.
Kurban. Silahını unuttun.